Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Psiphon Pro Lite Handler ile Avea'larda bedava internete girmeyi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, bu şöyle kısa bir sorunumuz var arkadaşlar. Bu sadece Avea'larda çalışıyor. Ama siz e, kendi hattınız farklı bir hat ise onda da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat e, dikkat etmeniz gereken birkaç farklı husus var arkadaşlar. Öncelikle e, cihazınızda, yani hattınızda kontör, işte internet paketi vesaire olursa e, hattınızdan e, para keser arkadaşlar. Hatta yüklü bir miktar e, fatura para bile gelebilir arkadaşlar. O yüzden e, ben baştan sizi uyarayım arkadaşlar. Eğer hani para falan gelirse de e, benim üzerime değil. Bunu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben sizi uyarıyorum. Eğer e, hattınızda kontör, işte dakika, şu falan vesaire, internet falan varsa bunu kesinlikle denemeyin. Para gelebilir arkadaşlar. Hemen e, bu sorunları ortadan kaldırdıysak hemen geçelim, sizlere göstereyim arkadaşlar. Öncelikle ayarlara, ayarlar sekmesindeki diğer ağlar bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu diğer ağlardan mobil ağlar kısmına tıklayıp erişim noktası adlarına giriyoruz. Ve e, yine bir A P N oluştur kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Yani şurada artı kısmına tıklıyoruz. Ben oluşturduğum için M M S'e tıklıyorum. İsme e, fark etmez ama siz yine de M M S yazın. A P N M M S olsun. Proxy bağlantı noktası ayarlamaya gerek yok arkadaşlar. Onlar o şekilde kullan-, durduğu gibi dursun. Kullanıcı adı yine M M S. Şifre yine M M S arkadaşlar. Sunucu, M M S C, proxy, işte port falan, onlar önemli değil. M C C iki yüz seksen altı, M N C muhtemelen sıfır ikidir. Onu sıfır üç yapacaksınız. A P N türü default, A P N protokolü ve A P N dolaşım protokolü de I P v dört olacak arkadaşlar. Taşıyıcı ve mobil ağ tipini de hiçbir şekilde değiştirmeyin. Zaten kendisi taşıyıcı belirsiz. Alttaki de hiçbiri olacaktır. A P N'yi etkinleştir ya devre dışı bırak, sizde aktif olabilir. Onu aktifleştirmeniz daha iyi olur aslında arkadaşlar ama bende öyle bir şey olmadığı için yapmıyorum. Ve kaydettikten sonra hemen tekrar kaydetmeyi de göstereyim. Zaten biliyorsunuzdur da. Şöyle yapıp e, kaydet diyorsunuz. Ve bunu kullanmaya başlıyorsunuz. Gelelim şimdi ikinci kısmı arkadaşlar. İkinci kısım Psiphon Pro Lite Handler'ı aşağıda verdiğim linkten indirip cihazınıza kurmak olacak. Kurduktan sonra açalım arkadaşlar ve böyle bir ekran karşılıyor bizi gördüğünüz gibi. Bu bir ayar ekranı arkadaşlar. Kendisinin klasik ayarlarının ekranı. En üsttekini tik atıyorsunuz bakın. Buna tik atıyorsunuz. Daha sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Remove port'a tik atıyorsunuz. Proxy type'ı custom header yapacaksınız. Ve alttaki custom header'ı da host iki nokta üst üste M M S. Alttaki proxy server'ı da M M S yapmanız yeterli olacaktır. Real proxy type'da default olduğunu bilmeniz lazım. Save ediyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamaya e, güveniyorum demeden önce iptal diyorsunuz. Seçeneklere gelip daha fazla seçenek bölümüne tıklıyorsunuz. Muhtemelen ayarların hepsi, e, pardon, muhtemelen ayarlarının hepsi şu şekildedir arkadaşlar. Siz titreti açıp açmamanız hiç önemli değil. Bu sadece bağlantı durumu değiştiğinde titretiyor.
Sadece Proxy Settings bölümünden bir H T T P vekil sunucusunun aracılığıyla bağlana tıklıyorsunuz. Şu şekildedir. Aşağıdaki ayarlara kullana tıklıyorsunuz ve makine adresini gördüğünüz şeyi yazacaksınız. iki yüz on üç nokta yüz altmış bir of <laughs> yüz altmış bir nokta yüz elli bir nokta iki yüz bir yapacaksınız. Ve bağlantı noktasında seksen seksen yapacaksınız arkadaşlar. Alttakine hiç dokunmayın. Geri gelin, zaten kendisi kaydedilecektir. Bunların hepsini yaptıktan sonra mobil verimizi açalım. Tekrar tekrar hatırlıyor, hatırlatıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kontör, dakika, S M S, internet paketiniz hiçbir şekilde olmasın. Yoksa yer arkadaşlar. Yani pa- paketten yer, üstüne bir de para bile gelebilir. Onu da söyleyeyim. Daha sonra bu şekilde eve, eve geldikten sonra başlat bölümüne tıklıyorsunuz. Bu uygulamaya güveniyorum deyip tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ve kısa bir süre içerisinde bağlanacak. Fakat bazen bağlantı sorunu yaşayabiliyor. Hani kapanıyor, bağlantısı kesiliyor, hiç bağlanmamaya başlıyor falan. O zaman durduruyorsunuz. E, Psiphon Pro Lite Handler'ın çalışmasını ayarlardan durduruyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tekrar girip bakıyorsunuz. E, olmuyorsa telefonunuzu kapatıp deneyebilirsiniz. Olmuyorsa artık zaten ya hava koşullarından girmiyordur ya da çok fazla giriş vardır. O şekilde girmeyebilir ama denedikçe zaten olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bağlantı oldu ve istatistiklerden de ne kadar hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Şu anda yüz yirmi kilobayt yazıyor gördüğünüz gibi. Bu, e, kullandıkça hızlanıyor arkadaşlar. Hatta göstereyim, bir YouTube'dan video izleyelim. Bakalım izlenebiliyor mu? Hızı nasıl? Bunu size göstermek istiyorum. Hemen girelim, hızına bir bakalım nasıl. Yani hızı video izlerken falan hiç takı-, e, böyle takılmıyor hiç video. Yani, e, yükleme hata, biz yüklemesinde pek bir hata olmuyor. Hatta kendi videolarımdan bir tane açayım. E, eski <clears throat> videolarımdan mesela bunu açalım arkadaşlar. Şunu açalım mesela. Bir de hızına bakmış olursunuz siz bu arada, nasıl hızlı diye görmüş olursunuz. İlk başta yavaş ama gitgide hızlanıyor arkadaşlar. Bakın.
When I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley.
Gördüğünüz gibi. Hatta bayağı da bir inceleniyor yani.
Herkese merhaba arkadaşlar, Mobil kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Ben İsmail Mert Aycan. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat beş serisinin ikinci bölümünü çekiyorum.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu da lisans kaldırma konu. Bunu da izleyelim mesela. İz-, izlenmesine bakın istiyorum arkadaşlar. Video bu şekilde uzun olabilir ama sizden hani göstermek amaçlı yapıyorum. Siz de görün diye. Dediğim gibi ilk başta yavaş ama sonralardan bakın şu an mesela yavaş. Ama daha sonra mesela aradan bir on beş yirmi dakika geçtikten sonra bastığınız an hemen geliyor yani. Normal, e, aynı modemdeki gibi izleyebiliyorsunuz.
Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an hani çözünürlüğü falan da artırmanız mümkün. Dediğim gibi gitgide hızlanacaktır arkadaşlar. Bu bu şekilde de e, girdiğinizi e, girdiğini kanıtlamış olduk. Bir de bakalım bizim hani paketimiz falan var mı? Şuradan yine pardon. Şuradan ben Avea olduğum için elli beş elli beşe kalan olarak gönderiyorum. Gönderiyorum. Gönder diyorum. Zaten bu kalan arkadaşlar hani paketiniz falan zaten olması için bir şey olması lazım. Hani e, paket olması lazım. Paketimizde yok gördüğünüz gibi. Fatura hatları içindir. Paket kaydınız bulunamamaktadır diyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde paketim yok. Olsa zaten e, dediğim gibi gider yani. Hani fatura falan gelir. Para falan gelir. O yüzden gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz ama diğer hatlarda hiç denemedim olup olmadığını ama e, internetteki bazı kaynaklarda da sadece Avea hattında, hatlarında geçerli olduğunu söylüyor. Ama siz tabii ki de internetten araştırıp mesela Vodafone bedava internet olarak araştırıp bu hani ayarlardan az önce yapmıştık ya, proxy server bilmem ne, onları değiştirmiştik ya. İşte onları sadece Avea Avea'sının şey e, Vodafone olarak mesela bakarsınız. İşte Vodafone'u şu şekilde, daha sonra Psiphon Lite Handler ayarlarında benim yaptığım gibi yaparsınız. O şekilde de belki olabilir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınızı aşağıya yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla video için de kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Keyifli oyunlar diliyorum.